Evet, bugün Emlaktur olarak Kuzey Ayazma projesindeyiz. Projenin son halini görüyorsunuz. Muhtemelen bu son videomuz olacak. Artık her şey hazır. TOKİ'den sizlere teslim mesajlarının gelmesini bekliyoruz. Burayla alakalı birçok video paylaştık. İnşaat aşamasından bu zamana kadar. İnşallah teslimde de sizlerle beraber olmak istiyoruz burada. Teslim aşamasında standımız burada olacak Emlaktur olarak. Şu anki paylaşacağımız bu kadar. Şu an bulunduğumuz şantiye Kuzey Ayazma TOKİ konutları. Evet, burada artık sona yaklaşıldı. Az önce ön kısımdan bazı görüntüler çektik. Onları da videomuzda paylaşacağız. Gördüğünüz gibi proje tamamlanmış durumda. Şu an için TOKİ'ye kesin kabulü yapıldı. Artık sizlere teslim mesajlarının gelmesini bekliyoruz. Bunun da Ocak sonunda ya da Şubat başında gelmesini bekliyoruz. Uzun bir süreç oldu burası için de. Birçok video paylaştık. İnşaat aşamasında kaba inşaatken, sıva yapılırken, montalama yapılırken en son olarak da artık son halini almış durumda. Çevre düzenlemeleri yapılmış. Çok az bir kısmı kalmış ön tarafta baktığımız kadarıyla. Ve binalar kısa kat yatay mimari oldukça güzel bir şekilde yerleşmiş durumda. Dediğimiz gibi buranın lokasyonunda hemen az ilerisinde yan tarafında TOKİ konutları var. İlerisinde Ayazma Emlak konutları var. Viyadükten yine metro hattı geçiyor. Burası Ziya Gökalp'le Olimpiyat Stadı metro hattının bağlantı köprüsü. Oradan seferler yapılıyor. Alt tarafı da gördüğünüz kısımlar daha sonra peyzaj alanı olarak değerlendirilecek. Yani Sular Vadisi'ne benzer bir peyzaj alanı oluşturulacak burada. Şu anda da yine binaların ön kısmında teraslama yapılarak oralara da peyzaj alanı hazırlanmış durumda. Buradan gördüğümüz kadarıyla binalarda eksikler kalmamış. Oyun alanları yerleştirilmiş durumda. Yine ağaçlar ve ufak çaptaki çevre düzenlemesindeki peyzaj alanına dikilecek çiçekler ya da diğer bodur ağaçlar dikilmiş durumda. Az önce dediğimiz gibi ön taraftan da görüntüler çektik. Onları da videomuza ekleyeceğiz. Görüntü itibariyle özel projelere benzer dış boyamalar, balkonlar oldukça güzel. Ön korkulukları cam şeklinde yapılmış durumda. Ferah dairelerin olduğunu düşünüyoruz. Dediğimiz gibi şantiye sahası olduğu için içine giremiyoruz ama dıştan baktığımız zaman görüntü itibariyle oldukça güzel bir proje sizleri bekliyor inşallah. Biz Emlaktur Gayrimenkul olarak teslim aşamasında projemizde olacağız. Tanıtım standımız olacak. İnşallah orada sizleri ağırlama imkanımız olur. Bu bölgede bulunan daireleriniz için satılık ya da kiralık olabilir bunlar.
Ya da kiralık daire ya da satılık daire istiyor olabilirsiniz. Bununla alakalı bize irtibata geçebilirsiniz. Biz notlarımızı alıyoruz. Teslim aşamasından sonra gelen portföylere göre eşleştirme yapıp kiralık isteyenlere kiralık, kiralamak isteyenlere de kiracı ya da satmak isteyenlere de alıcı bulma noktasında biz çalışacağız. Dediğimiz gibi projeye başından sonuna kadar birlikte takip ettik. Bu takibi de yine YouTube kanalında abone olduğunuz olan arkadaşlarımız oldu. Bundan sonra olacak olabilir. Biz Kayaşehir'de bulunan bütün TOKİ projelerinde videolarımızı paylaşıyoruz. Eğer abone olursanız da videolardan rahatlıkla haberdar olursunuz. İnşaatın durumu nedir? Proje aşaması nedir? Ne zaman teslim olur? Ya da bölgedeki fiyat analizi nedir? Bunlarla alakalı.